Merhaba millet, ben Hakan. Bugün sizlerle günlük vlog yapacağız. Kaç gündür video gelmiyor. En az bir hafta oldu. Neden gelmediğini söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu neden atmıyorum? Zaman bulamıyorum arkadaşlar. Dışarıda dışarıda geziyorum, bilmem ne bulamıyorum. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Okulda falan olduğum için zaman bulamadım kaç gündür. Kanal boş kalmasın diye de bu videoyu çektim. En kısa zamanda diğer videolarımız da gelecek arkadaşlar. O yüzden meraklanmayın. Ee, şimdilik ben bu videoyu attım. Diğer ilerleyen zamanlarda haftalık, biliyorum cuma günkü haftalık sohbet gelmedi. Çünkü çekmek istemedim. Hem de zaman bulamamıştım arkadaşlar. Saat de geç oluyordu zaten eve geldiğimde. Video çekecek zamanım da yoktu. Yorgundum. O yüzden video gelmedi. Şimdi videoyu bunu atacağım. Ondan sonra başka bir video atarım arkadaşlar. Arkadaşlar size bir soğuk soğuk bir espri yapayım. Size bir soru. Hangi hangi e, neydi lan? Ha hangi ünlü yen hangi, kim yener? Bilin bakalım. Hande Yener. Ha ha ha, çok komik oldu.
Kararına İstanbul Pendik Milli Eğitim Dershanelerin kapatılma kararına İstanbul Pendik Milli Eğitim.
Videolar, diğer videoları atacağım arkadaşlar. Başka videolarım da olacak. Dediğim gibi Mert'le bir challenge videosu yapmıştık. Onu atmadım daha. Başka bir challenge daha çekeceğim. Diğer videoları atacağım arkadaşlar. Ee, kanalda yeni videolar gelecek. Ee, yeni videolarımızı çekmeye çalışacağız. Videolar çekeceğiz de bayağı bir zamanımız olmadı. O yüzden çekemedik. Şimdi başka arkadaşlarımızla da challenge yapacağız. O yüzden şey yapmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Biliyorum kısa, kısa ya da uzun oldu, bilmiyorum. Hep böyle oluyor zaten. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.